Evet. E diyen bütün kardeşlerimizi tebrik ediyorum. E olacaktır. Damme bakın isim veya fiil demiyor. Sadece raf alameti diyor. Biz namazı kıldık Semra hocam. Ee, siz de kılıp katılın, devam edin isterseniz. Biz yani kılıp geldik. Ee, şimdi damme e, ötre zaten merfuluk alametidir. Talibun derken burada. Elif tesniyede raf alametidir. Talibani derken. Vav cemi müzekker salimde talibune, bakın raf alameti. Nun müzari fiilde raf alametidir. Yensurani derken burada raf alameti nunun varlığıdır. Y arkadaşlar müfret müennes muhatabada faildir. Ama raf alameti değil, nasb alametidir isimlerde. Bak fail olabilir. Faili sormamış. Raf alameti isimlerde mesela talibeyni şeklinde gelirse o zaman nasb alametidir ama raf alameti olamaz Y. Ama unutmayın, müfret müennes muhatabı olan sığgada fail olabilir. Burada rafı sormuş. yirmi dokuz. Hangisi nasb alametlerinden biri değildir? Çok basit. Hemen bulacaksınız. Eminim. Evet. Evet arkadaşlar. Tebrik ediyorum. C şıkkı olacak değil mi? Esre bizi şaşırtabilir burada. Cemi müennes salim olan kelimelerin nasb alametidir. Muallimat. Muallimat şeklinde derken hem nasb alameti hem cer alametidir. Dolayısıyla nasb alametidir. Elif arkadaşlar Esma-i Hamse'de nasb alametidir değil mi? İnne ebake, muhakkak senin baban derken eb kelimesi Esma-i Hamse'dendir. Muzaf olduğu için nasb alameti elif iledir. Raf alameti vav iledir. Nunun hasfi e, nedir o? Fiillerde nasb alametidir. Lem e, yansurani e, len yensura. Bakın burada nunun hasfi nasb alametidir. Y zaten nasb alametidir. Burada nasb alameti olamayan vav'dır arkadaşlar. Vav daima raf alametidir. Evet, otuzuncu soru. Mef'ul aşağıdakilerden hangisidir? Mef'ul.
D diyen arkadaşlarımızı tebrik ediyorum arkadaşlar. Esabeni, bana isabet etti. Esabe burada ifal babından mazi bir fiildir. Ni burada fiile bitişen mansup muttasıl zamir olup cümlenin mef'ulüdür arkadaşlar. Cümlenin mef'ulüdür. Bana, kime? Bana. Ne? Zulmun, bir zulüm. Zulüm burada nedir arkadaşlar? Cümlenin hangi ögesidir? Failidir. Lafzen dammeyle merfudur. Şedidun nedir? Sıfattır. Çok güzel. Ya nida harfidir. Ömer de münadadır arkadaşlar. Münada müfret alemdir. Ya Ömer. Evet. Cevap D şıkkı olacak. Cümlesinde aşağıdaki iraplardan hangisi yanlıştır? Bakalım arkadaşlar bulabilecek miyiz? Münadanın harekesi değişir Fatma Hocam. Münada beş kısma ayırıyorduk. Münadayı beş kısma. Münada müfret alem, münada muzaf, şebih bil muzaf şeklinde e, damme üzere merfu olarak, mebni olarak geldiği yerler var. Bir de mansup olarak geldiği yerler var. Onu istersen münada konusundan bir dinleyin. beş kısma ayırıyoruz. İki yerde e, damme üzere geliyor. Üç yerde fetha ile geliyor. B şıkkı demiş hocamız. Gabele. Beraber gidelim arkadaşlar. Gabele nedir? Müfale babından. Gabele, yukabilu mukabeleten. Mukabele bak karşılıklı. Karşıladı. Mazi bir fiil. Feta üzere mebni. Kim? Et-tullabu. Öğrenciler. Fail var mı? Var. Dammeyle merfu. A'yı eledik. Peki nasıl? El-etrakü Türk öğrenciler sıfat olarak gelmiş. Var mı? Var. Tamam ama feta ile mansup demiş. Bir dursun o. Kimi? Amidel külliye. Fakültenin dekanını. Amid dekan demek. Fakültenin dekanını. Amid burada nedir? Kabele fiilinden mef'ulü bih sarihtir. Mef'ulüm bih sarih. Mef'ulüm bih feta ile mansup doğru. B'yi eledik. Aynı zamanda amid muzaf, el külliye muzafın ileyhtir. Esre ile mecrurdur. Doğru. C'yi eledik.
E şıkkı ne zaman? Sabahen, sabahleyin. Burası mef'ulün fihtir, zaman bildirdiği için lafzen mansuptur. Bu da doğru. Sıfat var ama sıfat e, buradaki mef'ulün değil failin sıfatıdır. Dolayısıyla feta ile mansup değil damme ile merfu olacaktır sıfat. El etrak burası sıfattır. Burada D şıkkında hata yapılmıştır. D diyen Büşra hocamız gözümüzden kaçmadı. Onu da tebrik ediyoruz. otuz iki aşağıdakilerden hangisi mukadder damme ile merfu olan kelimelerden biri değildir? Mukadder damme. Takdiren merfu diyemeyiz ona yani. Arkadaşlar bu sizin çıkmış sorunuz. Yanlış hatırlamıyorsam çıkmış sorulardan aldım ben bunu. Aslında çok basit. Evet Büşra hocam D doğru cevap. Sonu illetli müfret muzari fiiller arkadaşlar. Rama, yermi. Şimdi normalde rama, yermi, da'a, yed'u. Muzari fiil merfudur değil mi? Muzari fiil başına bir nasb edatı yoksa, cezm edatı yoksa merfudur. E burada yermi diyoruz. Aslı yermiyu. İşte burada irabı takdiridir. Bu sonu illetli olan ve müfret muzari, müfret olan bu fiiller takdiren merfudur. O zaman A'yı eledik. Onlardan biri. Mankus isimler zaten takdiri irab alır. Mütekellim yasına muzaf olan isimler, mütekellim yasına muzaf olan isimler takdiri irab alır arkadaşlar. Mütekellim yasına muzaf olan. Mesela kalemi, kalemi benim kalemim, cemilun güzeldir. Şimdi aslında olması lazım? Kalemi olması lazım. Burası müpteda, raf alametiyle gelmesi lazım. Ama burada bak y'den dolayı raf alameti ortaya çıkamıyor. Dolayısıyla takdiren varmış gibi kabul ediyoruz. Mütekellim yasına muzaf olan isimler takdiri irab alır diyoruz arkadaşlar. Elif-i maksure ile biten isimler, bunlar da takdiri irab alır. Sadece şuraya dikkat edelim arkadaşlar. Mankus isimlerde eğer Şöyle deseydi, mankus isimlerin tamamı deseydi arkadaşlar. İşte orada dikkat, tamamı arkadaşlar. Ee, ha gerçi burada merfuyu sormuş. Mankus, mankus isimlerin tamamı takdiri irab almaz. Tamamı almaz arkadaşlar. Sadece raf ve cer durumunda takdiri alır. Nasb durumunda, bundan sizin sınavda çıkmıştı sanki. Nasb durumunda lafsi alır arkadaşlar. Oraya dikkat edelim. Maksur isimlerin tamamı takdiri irab alır. Mankus isimlerin raf ve cer hali takdiridir. Nasb hali lafzidir. Ama damme ile merfu diyorsa mankus isimlerin merfu olan tamamı merfu olur arkadaşlar. Yani tamamı e, takdiren merfu olur. Elifi memdude dediğimiz elifi memdude sonunda elif ve hemze bulunan isimler arkadaşlar. Bunlar normal e, müfred isim gibi, munsarif isim gibi arkadaşlar i'rab alırlar. İrab alırlar arkadaşlar. Normal isimler gibi. Evet, elif ve hemze biten isimler. Normal e, munsarif isimler gibi arkadaşlar İrabını ne olarak alırlar? Lafsi olarak, takdiri veya mahalli değil, lafsi olarak i'rab alırlar. Cevap D şıkkı olacaktır. otuz üç. Altı çizili fiil için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Evet, C diyen. Maşallah Büşra hocam D, B, C. üç hakkını üçünü de kullandı. C diyen hocalarımızı tebrik ediyoruz arkadaşlar. Haşiye yahşa. Bakın bu fiili haşa yahaşu ile karıştırmayın. Ee, haşiye haşiye yahşa arkadaşlar. Ee, Sülasi Mücerred'in dördüncü babından geliyor. Dördüncü babından. Haşiye yahşa. Bunun başına müzari fiili cezmeden lai nahiye, nehyeden edat harf gelmiş. Müzari fiili cezmeden harflerden. Dolayısıyla te yahşa'nın e, tabii ki burada ente'ye karşılık ey arkadaşım la tehşa korkma illallah ancak Allah'tan, Allah'tan başkasından korkma anlamında. Buradaki cezim alameti olarak illet harfinin düşmesidir. İllet harfinin hasfiyle meczumdur arkadaşlar. Nun değil. Zaten nun olsaydı o zaman burada bir elif tesniye ve cemi olması lazım.
Müstesnanın. Evet. İllallahu. Ee, evet. Ancak Allah'tan. Pardon. Ee, illallâhe gelecek değil mi? Korkma kimden? İllallâhe, Allah'tan. Bunu şöyle anlıyoruz arkadaşlar. Ee, mesela haşiye yahşa emri hazır ihşi. Kork. Kimden? Allah'e. Allah'e. Allah'tan kork. Buradaki kimden sorusunun cevabı bana fetha verdiği için arkadaşlar, o yüzden illadan sonra fetha olarak getiriyorum. İlladan sonra fetha olarak getiriyorum. İllallâhe. İllet harfinin hasfiyle meczum. Cevap C.